<clears throat> İşte benim en sevdiğim reklam geliyor. Hey arkadaş ya.
Hmm.
En
Pembe masumdur. Pembe tatlıdır. Peki pembe sadece bu kadar mı? Bizce çok daha fazlası. Pembe hayallerinin peşinden gitmektir. Mücadeledir. Hayat vermek, hayatın izlerini gururla taşımaktır. Pembe sınır tanımamak ve kendi yolunu çizmektir. Bizce pembe tüm gücünle parlamaktır. Biz pembenin gücüyle daima parlayanlarız. Pembeye bir de şimdi bak.
Şimdi pembe.
Şimdi ne demişler? Pembe.
Gönlüm sende.
<laughs> Bravo.
<laughs> Ara sıra geyik de yapalım değil mi?
Tamam, güzel.
<laughs> Şimdi abi pembe pembe deyince şimdi mesela bu e, bu sene futbola aran iyi olmay, olmayanlar beni tanıyanlar bilir.
Tamam. Şimdi
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve üç ve beş grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor.
Hakemler pembe giyiyor ya. E, Adidas'ın yeni çıkartmış olduğu e, FIFA ile ilgili bir krampon çıkarttı. O da pembe.
yani demek ki herkes pembeye dönmeye başladı.
Erkeklerde de başladıysa
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum bu reklamla ilgili. İlk başta reklamı bölüm bölüm analiz edelim. En başına bir dönebilir miyiz Mete? Şimdi bir kere bu ara şu şampuan reklamları revaçta. Şampuan reklamlarına girdiğin zaman kimler var? Genelde Türkiye'deki bütün dizilerde ya da oynayan en ünlü kadınlar veya da en ünlü işte şarkı söyleyen kadınlar var. Bunlardan bir tanesi de Zeynep Bastık.
erkekte de aynı.
Şimdi daha erkekte de aynı.
Erkekte de aynı. Erkekte de meşhur oynuyor yani.
Tabii tabii işte Cristiano'dur, işte ne bileyim Burak Özçivit'tir falan filan oynuyor. Tekrar başa alabilir misin? Şimdi adım adım bir şey anlatmak istiyorum. Bu reklama neden ben e, biraz dolu olduğunu söyleyeyim. Elidor reklamı çok güzel ama şimdi bir renk üzerine bu, bu kadar gitmek bence ne kadar mantıklı bilmiyorum. Şimdi şöyle başlıyor. Bir küçük kız çocuğu başlıyor. Pembe bir oda, her yer pembe. Bir balon patlıyor.
Peki pembe sadece bu kadar mı?
Bak balon var. O balon patlıyor. Balonun içinden Zeynep Bastık çıkıyor.
Bu kız onun çocukluğu.
Bizce çok daha fazlası.
Onu bilemiyorum abi. <laughs> Bu reklamdaki en kötü şey ne biliyor musun bence?
Pembe hayallerinin peşinden gitmektir.
Bir, Zeynep Bastık'ın kostümü.
Mücadeledir.
İki, Zeynep Bastık'ın gülümsemesi abi.
Hayat vermek, hayatın izlerini gururla taşımaktır.
<laughs> Neyse şunu söyleyeceğim. Styling'i neden kötü? Bak abi o boynunu buraya kadar uzatmışlar ya.
Ve kendi yolunu çizmektir.
Bu kızın boynu kısacık kalmış.
Bizce pembe tüm gücünle parlamaktır.
Böyle basma boyun gibi kalmış. Bir de gülümsüyor. Hiç hoş durmuyor bence yani.
Biz pembenin gücüyle daima parlayanlarız.
Bilmiyorum ben pek ee,
Pembeye bir de şimdi bak.
Bu reklamın sıkıntısı şu. Bir renk üzerinden şampuan reklamı yapmak bence çok saçma. Çünkü renkle hani pembe de olur, gri, mavi olsa ne olacak mesela?
o şeyle alakalı, e, seriyle alakalı.
Bakıyorsun.
Bu Elidor, Ee, şampuanda işte pembesi var, mavisi var, sarısı var, yeşili var ya.
Hani bu Var mı?
Var var. Öyle bir şeyi var.
Ha, ondan.
Ee, saçlarım uzun olduğu için genelde de e, erkek şampuanlarını kullanamıyorum. Kadın şampuanı kullanmak zorundayım.
Pembe mi?
Çünkü <laughs> pembesini kullanmıyorum işte. Ama pembesini bir denemek lazım.
Hayır bak bir dakika. Sen bile bak sen bile gelmiş şu reklamı kullanıyorsun.
Şimdi ama
Orada kadına laf ediyorsun.
Aa, ederim ama ya.
hani hayır şimdi erkek erkek şampuanlarının genelde kısa saçlı e, kısa saç düşünerek yapıldığı için e, saç derisini bir takım şeyler veriyor açıkçası.
Hayır, şu reklamda erkek olması nasıl olurdu?
Ben bunu mesela kullandığım zaman ne zaman bir e, erkek şampuanı, hani cinsiyetten dolayı yani bir şampuan kullansam e, saç diplerimde bir kabarmalar vesaireler oluşuyor.
Hmm. Erkeklerden kullandığında mı?
Ama erkeklerden kullandım. Ama kadın şampuanlarından kullandığım zaman e, muhtemelen o deri diplerinde hani daha fazla nüfus ettiği için uzun saç daha bakımı zor derler vesaire derler de ben aslında kısa saç benim için daha çok zorlu.
Hmm.
Ben genelde kadın şampuanı kullanıyorum açıkçası.
Elidor. Ha bir de bu reklamı ben mesela ararken bir şampuan reklamı vardı ya, Zeynep Bastık oynuyor. Şampuanın adını kimse hatırlamıyor. Bak ben şu şampuanın Elidor olduğunu hatırlamıyordum. Bu nasıl reklam? Zeynep Bastık ön planda. Pembe ön planda, kimse Elidor'u hatırlamıyor. Ben kendi adıma konuşuyorum. Az önce üçümüz de hatırlayamadık ama.
Evet.
Demek ki reklam tamam uyuz etmek için iyi bir şey ama yani daha doğrusu reklam etkili olmuş ama markayı çok ön planda tutmamış galiba.
Hazreti, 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 Hazreti Google'a sorduk.
Buradaki sıkıntı şu bence. Zeynep Bastık'ın e, stili bu değil.
Değil.
Reklamdaki stille Zeynep Bastık'ın kendi stili tamamen çelişiyor. Kafamızdaki o şeyler oturmuyor. İkincisi, burada tamamen bir feminizm var. Pembe ile direkt ayırıyor. Yani biz onlardan ayrıyız. Pembe, pembenin gücü. Feminizm şeklinde ayrılıyorlar.
Feminizm çok var bak, özellikle şampuan reklamlarında. Feminizm doruklardan yani tavan yapıyor. Pembeydi bilmem neydi, kadınlar ezilmesin, zaten ezilmesin. Ona bir şey demiyoruz da işte kadınlar şöyleydi böyleydi, haklarımız falan filan. Ne alaka şampuan, şampuan reklamıyla ya?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şimdi dikkatimi çekti. Senin not kağıtların da pembe.
Hangisi?
Baksana postitler hepsi pembe.
Tabii. Aynen. Neydi? Pembe.
<laughs> Fark edilebilirlik.
Pembe güvendi. Pembe sadakatti. Neydi pembe? Bak unuttuk bile.
Feminizm.
Next. Sana puanım dört kankam demiştik. Evet, çayımız bitti. Nerede çay?